Pandeminin etkilerinden korunabilmek için kendimizi evimizde izole ettiğimiz şu günlerde neden motor sporları dünyasından uzak kalalım ki dedik ve sizler için Netflix platformunun en iyi 5 motor sporları yapımını derledik. Bir önceki videomuzda izole günlerde izlenebilecek en iyi 13 motor sporları filmini sizler için derlemiştik. Şimdi ise izole günlerde izlenebilecek en iyi 5 Netflix içeriğiyle sizlerleyiz. Eğer videoyu izlemediyseniz sağ üstteki karttan ona da ulaşabilirsiniz. Bu belgesel dizi yapımında Formula 1 dünyasının en güncel olaylarına, sürücülerin ve takım patronlarının bakış açılarına, en ünlü F1 yorumcularının yorumlarıyla ulaşmanız mümkün. Olayların perde arkasını gün yüzüne çıkaran Drive to Survive, her F1 hayranının izlemesi gereken bir yapım. Birkaç gün önce gösterime giren filmin konusu şu şekilde. 15 yaşındaki Jack, annesi onları yeni bir şehre taşıdığında go-kart yarışını keşfeder ve kendisini bu spora adar. Gizli bir geçmişe sahip eski bir yarışçının ve yeni yakın arkadaşlarının desteğiyle Jack, ulusal şampiyonayı kazanmak için pervasızlığını kontrol etmeyi öğrenmelidir. 2016 yapımı bu belgesel filmde 1960'ların başında 2. Henry Ford ve Enzo Ferrari arasındaki Le Mans serisi rekabeti anlatılmaktadır. Bu destansı savaşta sürücülerin hayatlarını kaybettiği, aile hanedanlarının neredeyse çöktüğü ve yarışın gidişatını değiştiren yeni bir yarış aracının gelişimi görülmektedir. The Gentleman Driver. Ek iş olarak yarış pilotluğu yapan 4 iş adamının hayatına yakından bakmanızı sağlayan bir yapıt. Film bu adamları hem iş hem de yarış hayatları boyunca takip ediyor. Onları benzersiz kılan şeyler bulundukları konuma nasıl ulaştıklarını ve iki hayatlarıyla nasıl başa çıktıklarını gözler önüne seriyor. Bu filmde yer alan isimler hem iş hem de yarış dünyasında zirvedeler. Onlar gerçekten aykırı kişilikler. Bu belgesel filmde gelmiş geçmiş en önemli sürücülerden birisi olan Juan Manuel Fangio'nun hikayesi ve kariyeri anlatılıyor. Film Fangio'nun Avrupa'daki F1 pistlerine hakim olduğu ve 4 farklı otomobil üreticisi için kazandığı 5 şampiyonanın gerçekleştiği 1950'li yıllara odaklanıyor. Bu yapımda Fangio'yu motorsporları dünyasının en önemli isimlerinin bakış açısıyla dinleme şansına erişeceksiniz. Önümüzdeki günlerde hem F1'den hem de motorsporları dünyasından farklı içeriklerle karşınızda olacağız. Hala abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.